Hacı YKS ile alakalı biliyorum çok doğru düzgün bir şey paylaşmıyorduk. Paylaşmıyoruz, paylaşamıyoruz. Çok yoğunuz çünkü TikTok'tayız Garaj Tayfa olaraktan ama. Mesela benim kızımı biliyorsun 3 aşağı 5 yukarı. Geçen sene 29 bin yaptı ama şeye bıraktı mezuna. Bu sene de 2000 lira kadar çıktı. Yani bayağı iyi bir performans yapıyor. MSÜ'de 2900 yaptı falan. Şu anda dershaneye gidiyor ama şu anda dershaneye de gitmiyor. Çünkü dershanede çok lakayt, bilmiyorum senin dershanede nasıl ama çok lakayt böyle saçma sapan bir dönem. Yani ulan üniversite sınavına gireceğiz de hiçbir şey olmayacak diyenlerin ele geçirdiği bir döneme girdik. Ama mesela benimki gibi tuhaf tipler olduğu zaman bunlar da ulan ben dershanede bir şey yapamıyorum. Bunlar geyik yapıyor. Son bir ay kaldı. Ben stres yapıyorum. Bunlar geyik yapıyor muhabbetindeler. O yüzden kaçma kaçtı. Evde soru çözmeye devam ediyor ki ben düşün. Ne kadar tuhaf aldığını anla. Kızım diyorum yavaş sakin kasma. O şey olacağına varır. Boş ver bu saatten sonra. Ha, çok bunalırsan bir mezuna daha bırakırız. Hiç sorun yok. Önemli olan eğer ben bu üniversiteyi bu ülkenin her güzel bir üniversitesinde güzel bir bölüm okuyacağım diyorsan okay, that's it, okay, that's okay. Bu. Önemli olan budur. Bunun için de biz elimizden geleni yaparız, fedakarlığı yaparız. Ben baba olarak, kızım da bu yola baş koymuş birisi olaraktan. Bizim için önemli olan bu. Bunun için 2 sene, 3 sene hazırlanma hiç fark etmez. Yeter ki hazırlandığımızı bilelim. Okey? O yüzden YKS ile alakalı kararını kendin ver, düzgün ver. Bir ay kaldı. Çok kasma. Ama kasıyorsan da düzgün kas, akıllı kas, bilinçli kas. Lütfen. Garaj Tayfa'yı YouTube'da takip edebiliyorsun. Garaj Tayfa'yı TikTok'ta takip edebiliyorsun. Garaj Tayfa Instagram'da var. Garaj Tayfa LinkedIn'de var. Tuhaf insanların tuhaf platformu. Yıldız Bilgisayar 2. <coughs> Pardon. Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 4. Üniversite okumaktan keyif alan tuhaf bir tip. Takipte kal.